Efendim iyi akşamlar. Yeni bir empatiden, yine empatiden selamlıyoruz sizleri. Ben bu akşam epeyce adrenalin yüklüyüm. Çünkü evet, her konuğumuz çok değerli. Her zaman birlikte olmak, sohbet etmek, konuşmak, fikirlerini duymak, kendisini daha derinden tanımak istediğimiz konuklar ağırlıyoruz biz burada. Ama bu akşam çok çok benim açımdan özel birisi var. Çok değerli bir oyuncu, özel bir insan, örnek bir insan, iyi bir yurttaş, iyi bir anne, iyi bir eş, gerçek bir aydın. Nur Sürer'le birlikteyiz. Nurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Sen çok çalışıyorsun. Bunca deneyimine, bunca yorgunluğuna rağmen ara vermeden hep çalışıyorsun. Bu yoğun temponun arasında bize de zaman ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Ne kadar peşinden koştuğumuzu söylemeyeceğim seni mahcup etmemek için aylardır.
<chuckles> Evet. Ama yani şimdi burada oluşumun nedeni biraz seninle alakalı. Çünkü ben yani beni evet gitmek istemiyorum.
Kolay kolay hiçbir yere gitmiyorsun. Evet, biliyorum, biliyorum.
Yani çok sıkılıyorum. Yani gazete röportajından normal böyle.
Biliyorum, haklısın. Aynı sorular, aynı laflar, aynı cevaplar.
Evet, evet, evet. O yüzden senin için geldim diyeyim.
Çok iyi yaptın. Ben de hakkını vermeye çalışacağım. Şimdi aslında biz davet ettiğimiz konukları haklı olarak tabii ki herkes tanıyor ama yine de şöyle kısaca bir şeylerini, kariyerlerinden bahsetmek istiyoruz ama seninki bahsedilir gibi değil. Yani hangi birinden başlayıp nereye geleceğiz?
<chuckles>
Yani neyi söylesek bir başka çok sevdiğimiz işin öksüz kalacak bahsetmedik diye.
Evet.
İlk sinemaya adımını atışın Bereketli Topraklar Üstünde.
Bereketli Topraklar Üzerinde.
Ki muazzam bir giriş yani.
1979.
Zirvede başlamak gibi bir şey bu.
<chuckles> Evet.
Ondan sonra hemen sonra şey var, Dul Bir Kadın var.
Yok, arkadan şey var.
Hemen hemen sıralı söyleyemiyorum çünkü sıralı söylersek program yetmez.
Bir Günün Hikayesi var.
Evet evet.
Bir Günün Hikayesi. Sinan Çetin.
Atlaya atlaya söylüyorum yani.
Evet.
Evet. Dul Bir Kadının Ailesi var. Tamam, Sinan Çetin'in filmi. Yılanların Öcü var.
Hı hı.
Hatice'yi oynamıştın.
Derman.
Derman, o da ne zor filmdir.
Evet, çok.
Çok zor filmdir.
Eksi 34'tü.
Evet. Uçurtmayı Vurmasınlar da İnci çok unutulmazlarından biri.
Hı hı. Hı
Sır Çocukları'nın Münevveri'nden bahsedelim.
hı.
Yakın zamanda Cici'nin Havva'sı, ne kadar güzel oynadın, ne kadar güzel oynadın.
<chuckles> Evet. Çok severek çalıştım.
Çok. Bir Başkadır da, Saklı da, bunlar hep şeyin, platformun da özel işleri.
Hı hı.
Yani dijitalin de çok özel işleri. Yakın zamanda son dönemlerde Camdaki Kızı ve Aile var.
Bunlar da çok sevilen işler. Nadim Güç'ün yönettiği Mukadderat'ta Sultan'ı oynadın ve Altın Portakal'ı aldın.
Son.
Yine aldın diyeyim.
Pelin Esmer'le çalıştım. O da çıkmadı.
Pelin Esmer'le o da bir şey mi?
O da bir şey mi orada?
O Gülistan'ı oynadın orada.
Neşeli bir iş oldu. Bütün o acıların...
Yakında.
Evet, evet.
Pek yakında.
Evet, o şeyde...
Kafasını kaldırır kaldırmaz bir yerde göreceğiz onu herhalde. Kolay değil çünkü bu işler.
Evet, evet. Orada bana iyi geldi o, böyle bir sürü sıkıntılı günler yaşamıştım onun üzerine.
Rotterdam'da dünya premieri yapacak.
Rotterdam'da evet. Sonra İstanbul Film Festivali'nde gösterecek.
Yani yapacak. Bu şey kadın yönetmenlerle çalışmak daha özel oluyor mu senin için? Çünkü bir dayanışma da orada var değil mi?
Tabii, tabii. Tabii ama Pelin, evet, Pelin esasında hep çalışmak istediğim bir yönetmendi.
Hele Pelin Esmer söz konusu olunca.
Ama
Ancak
çekmiş olduğu filmlere baktığımızda benim oynayabileceğim bir şey yoktu. O da aynı şeyi söyledi.
yerel oyuncularla çalışmayı da çok seviyor. Köylülerle çalışıyor filan.
Evet, ilk öyle başlamıştı ya, köylü kadınların o tiyatro şeyini.
Evet. Evet. Evet.
İyi geldi bana da, böyle değişik bir roldü.
Peki Nurcuğum, bu
Şey var, Oscar alan filmimiz var, en iyi yabancı film Oscar'ı, Umuda Yolculuk.
Umuda Yolculuk.
Bir de Konstantin Schmidt'le çalıştığımız 92'de Korkunun Karanlık Gölgesi diye, Dunkel Schatten der Angst diye bir filmde çalışmıştım. O da çok iyi. Tuncel abiyle Xavier Koller, Umuda Yolculuğun şeyi, yönetmeni İsviçreli.
Xavier Kolar. Evet, yönetmen. Şimdi tabii bu kariyer işinde seninle konuşmak çok zor. Çünkü sen sanki sinemamızın ortasına bir yıldız gibi baştan düştün ve kariyer senin etrafına sanki inşa edildi. Sen kariyer yapmadın da kariyer bir araya gelip bir Nur Sürer yaptı gibi bir şey. Bunu anlat anlat bitiremeyiz ama konuşmamızın yani uzunca bir şeyimiz var, programımız var.
Hı hı.
İçinde yer yer değineceğiz, işlere döneceğiz. Ne dersin, başlayalım mı?
Olur.
Peki. Şimdi birinci hikayenin soruları geliyor Nur. Direkt sana soruyorum bunu. Kavramsal şeyler birazcık. Yoksulluk nedir? Ne demek yoksulluk? Yani yoksulken hayatın bir tadı var mıdır mesela?
Var. Yani ben yoksul bir aileden geldiğim için oldu. Şimdi baktığımda daha neşeliydik. Yoksulduk ama neşeliydik. Mesela muzun tadını bilmeyen biriydim ben.
Ama yoksul olduğunuz için neşeli değildiniz herhalde.
Öyle büyüdüm.
Ama yoksulken de neşeli olunur diyorsun sen.
Evet, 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 neşeliydik. Böyle küçük hikayelerimiz oluyordu.
Yoksulluk nedir?
İyi bir şeye erişememe.
Erişemem.
Evet, benim için öyle.
Daha çok da temel yaşam koşullarını mı şey alalım?
Evet, yani bir insan için gerekli ne varsa, barınma, yeme içme, beslenme ya da işte kitap alma, eğitim öyle daha sıradan herhangi bir okula gidebiliyorsun.
Barınma, yeme içme, giyinme, eğitim fırsatı.
Kendi açımdan bir şey söyleyeyim mi?
Bazen gidemiyorsun.
Ben Çocuk esirgeme kurumunda okuyan çocukların gittiği bir okulda okudum ilkokulu.
Peki ev, tırnak içinde ev ne anlama geliyor senin için? İnsan er ya da geç ait olduğu bir yer bulabilir mi? Bir aidiyet geliştirebilir mi? Mesela sen kendini nereye ait hissediyorsun?
Bilmiyorum ki onu hiç valla düşünmedim esasında böyle şimdi sorduğun için. Ev insanın mahremiyeti gibi bir şey işte, evin, ne bileyim,
Kapıyı çektiğinde yalnız kaldığın yer mi?
yalnız kaldım ya da yani kocamla olduğum yer, yani çocuğum.
Çekirdek ailenle.
Evet evet, o öyle. Yani dostlarımın da geldiği yer aslında, onları da kucaklayacağım bir yer yani. Başka bir ev de olabilir ama sevdiğin insanlarla bir arada olmak tabii, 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 tabii.
Daha ciddi bir iş değil mi? Daha aranan bir şey. Baba desem ne dersin? Aile kavramını göz önüne aldığımızda babayı nasıl konumlandırıyorsun sen?
Yani baba tabii çok kucaklayıcı ama ben annenin daha önemli olduğunu düşünürüm hep. Çünkü kendi hayatımda baba figürü yok gibi bir şey. Anne, tabii tabii anne başat karakter ve daha kucaklayıcı biriydi.
Evet, biraz silik değil mi? Bahsedeceğiz ondan.
Benim için, özellikle kardeşlerim için.
Peki sonrası, yani senin ailende böyle. Peki bu mudur genel olarak, yoksa baba diye bir figür bu, bildiğim bu.
Benim öğrendiğim bu ama yani tabii ki örnekler var, yani çok iyi babalar var. Yani keşke olsaydı bizde de diye düşünmüşümdür hep.
Var değil mi? Kadere inanır mısın?
Hı hı. Ben kadere hiç inanmam. Yani insanın kendinin belirleyeceği bir şey. Kaderi kendi örebilir insan.
Büsbütün.
Yani evet olabilir. Yani o ya var da işte onu da
Hayatın bir kendi kurgusu yok mudur? Belirlersin.
evet kurgular içinde şey yapabilirsin, belirleyebilirsin.